Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Üvey Anne adında bir oyun oynayacağız. Ve Üvey Anne adında zaten görüyorsunuz şu an Üvey Anne yazıyor. Evet, hemen kontrol edelim. Hayalet diyor. Hayalette e, görün yani şey e, an, an, sizin Granny'niz yok. Granny diyeyim böyle yani. Çünkü e, Play Store'da m, görünce Granny gibi geçiyor. Yani e, üvey anne yok o zaman. Kolayda oynarsanız da e, kolayda ben kolayda oynayacağım yani. Kolay zorluk oynuyor. Öyle de ayarlar var. Çıkış var. Öyle yazılar var istiyorsanız. İstiyorsanız okumak istiyorsanız videoyu durdurabilirsiniz. Ben oynamaya geçiyorum. Ve şu merdivendeki üst kadın da bizim üvey annemiz. Anne değil de üvey. Üvey bir şey işte. yirmi bir yaşındayken üvey annem deliye döndü ve babamın bana bıraktığı tüm aile değerlerini çaldı. Ben bana ait olan geri almak gerekir. Evet, böyle bir yer başladı. İnek mi besliyor lan bu? Evet, böyle bir kulübe var arkadaşlar. Ne? Makas. Evet, buraya saklanabiliyorsunuz arkadaşlar. Üvey anne falan gelirse. Ay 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 ay. Çıldırıyorum şu an. Ram pam pam pam. Yükleniyor. Evimizin işi. Allah belanı vermesin. Gördünüz mü arkadaşlar? İnşallah görmemiştir.
Where are you hiding? Little shit!
Ay, şu an çok korkuyorum. Kalbim küt küt atıyor.
Where is that foolish girl?
Arkadaşlar ben gidiyorum. Çok korkuyorum.
Here you
Üf, geldi. Şu elmayı alayım da kafasına atayım.
Where are you hiding? Little shit! You can't run from me!
Elmayı. Şurada bir dolap vardı, oraya saklanacağım. Oh. Ya korkuyorum ya böyle korku oyunlarında.
I'll find and punish you!
Ha, göremedin değil mi beni canım? Ay ben buradayım. Baktım.
I gotcha!
Oha, dolabın içinde nasıl görüyor beni? Ve annesini öldürdü. Devam et. Devam et diyoruz. Ha, video izleyecekmişiz. Ben istemiyorum. Öf. Arkadaşlar oynayayım mı? Daha fazlasını oynayayım mı? Oynamayayım diye. Oynamayayım mı? Açıklama kısmında belirtebilirsiniz. Yani yorum da atabilirsiniz. Ben sizin yorumlarını beğenirim. Ya oynarım ya da oynamam. Sizin kararınızda oynayayım mı oynamayayım mı? Ama bu seferki yeter. Çünkü e, size bıraktığım için hatta ben e, pan pan kart hazırlayabilirim. Oradan yapabilirsiniz cevaplarınızı. O zaman ben bu, bu video sonuna geleyim. Abone ol o <laughs> konuşamadım ya. Öyle bir heyecanlıyım ki, öyle bir korkuyorum ki. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.